Yayındasın.
Yapmıyor.
Vallahi yayındasın. Ha şimdi yayındasın. İstersen şimdi gelmişten, geçmişten efendim sana söyleyeyim, seninle mini bir röportaj yapmak istiyorum. Kabul ederseniz. Bak şimdi benim soracağım sorular mesela senin ünvanını ben efendim sana söyleyeyim ne koymuştum ünvan olarak? Efsane şoför değil. Ne demiştik?
Asrı.
Asrın şoförü seni ben ilan ettim. Asrın şoförü olarak yayında yapmıştım. Şimdi yıllar önce Allah rahmet eylesin deprem bölgelerine ilk giden tırla ilk giden afatzadelere yetişen birisi
Yardıma koşanlardan bir karınca misali.
de sen oldun ve orada da faydalı oldun. Biraz o bilgilerinden, gördüklerinden biraz bize anlatırsan, bilgi verirsen mutlu oluruz.
Mesela ne gibi bilgi?
Mesela ne gördün oraya gittiğinde?
Gittiğimizde yıkım,
Deprem oldu. Yıkım.
acı, gözyaşı, dram,
Gözyaşı, dram.
ambulans sesi, helikopter sesi, koşuşturma, karanlık, elektriksiz, sokak lambaları yok, elektrik yok, içecek su bile yok. Yani su bile yok ama su adam tonlarca su getirmiş, kamyonlarını, şişe suları dolu.
Hmm.
Fakat donmuş, içemiyorsun. Donmuş, çoğusu patlamış.
Kışta, kışıydı değil mi?
Kış tabii.
Hmm.
Arabanın derecesine bakıyordun. Eksi 18, 22 dereceye kadar çıktı Elbistan'da mesela.
Sen ilk gidişin buradan Elbistan'a mı gittin?
İlk gidişimiz buradan valilik bize Hatay dedi.
Nereye bindirdi size? Hatay.
Kayseri'yi geçtikten sonra Kayseri'ye tam işte girişte tekrar bir daha aradılar. Bizi döndürdüler Elbistan'a.
Elbistan'a döndünüz.
Maraş'a döndürdüler. Hatay'ı bıraktık. Tekrar geri döndük, Elbistan'a gittik.
Sen tırında ne vardı mesela?
Kepçe vardı benim o bu aktapot denilen bir şey var ya, böyle tutuyorsun hani böyle kazıyıcı falan değil de
Evet. Tutup şeyleri kaldıran, betonları kaldıran, evet. Ha ha.
öyle tutup havaya kaldıran bana buradan oraya gidiyorlar, onlardan vardı hani gitsin de orada diyelim
Evet, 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 aynen. Onlardan vardı ki yani beton parçalarını kaldırmaya yarıyor.
beton parçalarını böyle havada tutsun ki altında insanlar biraz rahat çalışsın diye yani özellikle onu gönderdiler bizimle.
Evet. Evet. Evet sevgili dostlar, net.
Biz de öyle koştuk karınca misali.
Gerçek bilgileri asrın şoförü Kazım Budak'tan alıyoruz. Geçmişe gittik.
Eyvallah canım.
Efendim sana söyleyeyim.
Sağ ol, teşekkür ediyorum. Bir röportaj yapıyoruz.
Bu bilgileri de kendisinden alıyoruz.
Bu da Maraşlı, bu da depremzade arkadaşımız.
Nasıl oldu? Evet. Depremzede arkadaşlar, evet. Evet, evet.
Mehmetciğim,
Var mı kendisinin Maraş'ta kimsesi?
bir soralım.
Bir sor bakalım.
Mehmetciğim, ha, işin bitti mi? Yok yok.
Evet.
Bu da bizim yine depremzade yeğenlerimizden birisi.
Evet. Var mı yakınlarından kaybın var mıydı senin de? Yakınlardan kaybın var mıydı? Yoktur. Çok şükür.
Maraş'ın içinden değil mi sen yeğenim?
Maraş içindeydi, evet.
Evet.
Eyvallah. Evet, kardeşimiz de Maraş'tı. Ve bu bilgileri de Kazım Budak kardeşimizden aldık.
Eyvallah, sağ olasın.
Bilgilerin netini ve gerçeğini öğrendik.
Teşekkür ediyorum sana da bir kameracı dayı olarak teşekkür ediyoruz sana.
Kendisine sonsuz teşekkür. Ben de sana teşekkür ediyorum. Biz de bunun yoğun
İzleyen arkadaşlara selam olsun.
geldik. Kendisini Sultanbeyli'de bulduk. Aydos
Tesislerinde.
tesislerinde bulduk. Bizleri kırmadı. Bizimle mini bir röportaj yaptı. Kendisine sonsuz teşekkürlerimi ediyorum.
Allah bir de öyle bir deprem, ne öyle bir deprem yaşasın, ne böyle biz de yardıma koşmayalım yani.
Amin. Amin diyelim. Biz kamera.
Biliyorsun yani Türk milleti olarak bir pisi yavrusunu 10 kişi canını feda ediyor ya.
Evet, aynen öyle.
Değil mi?
Aynen öyle.
Yani bir can için 10 canı feda eden Türk milleti var. Yani insanı yaşat ki devlet yaşasın şiarı var bu Türk milletinin kanında, damarında.
Evet.
Bu Türk milleti deyip de geçme.
Evet. Son cümlelerini alabilir miyim? Kapatalım.
Selamlar olsun bütün dinleyenlere, arkadaşlara, eşe, dosta sana da çok teşekkür ediyorum. Kameracı dayı olarak
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun, sağ olun, var olun. Siz de bizi kırmadınız. Bizimle röportaj yaptınız. Bizler de çok memnun olduk.
eyvallah, sağ olun.
Biz kameracı dayı olarak tüm dostlarımızı saygıyla, sevgiyle selamlıyoruz. Dostlarımızın dostlarına da selam olsun diyoruz. Ben kameracı dayı. Hoşça kalın.